Yani şirkette kara kara düşündüğün şey buydu öyle mi? E, tanıyorum tabii seni, anladım hemen önemli bir şey olduğunu. Bunca sene sonra hiçbir şey yokmuş gibi çıkıp geliyor bu kadın öyle mi? Olabilir mi böyle bir şey ya? Akıl alır gibi değil hakikaten. Ah, ben senin yerinde olsam neler yapmazdım. Bulmuş tabii senin gibi güzel adamı, kafasına göre takılıyor. Ama bir arkadaşın olarak ben böyle bir şeye asla izin vermem.
Hande boş ver, konuşmak istemiyorum bu konuyu.
Hayır ben Kayra'yı düşünüyorum canım. Gelip çocuğun kafasını karıştıracak. Ya düşünsene birdenbire hayatınıza girecek, sonra bir şey yokmuş gibi kafasına göre çıkıp gidecek. Oh ne ala.
Yeter. Hande lütfen kapatır mısın konuyu?
Aa! Serkan amca!
Kayra böceği. Ne yapıyorsun sen bakayım? Var mı yeni yaramazlık?
Hiç olmaz mı Serkan amcası? Bütün yaramazlıklar ondan sorulur.
Gel bakayım.
Bekle bak sana bir şey getireceğim.
Yavaş, koşma.
Sen de mi buradaydın ya?
Ya ben de buradayım.
Hadi hazırlan, çıkmamız lazım.
Ee, ben kalkıyorum zaten, takılın siz.
Sen de gel istersen.
İstemem.
Görüşürüz.
Bıktım bunun alınganlıklarından ya.
Serkan ben hiç gelmeyeyim ya, çok yorgunum.
Kardeşim. Ajanstakilerle konuştum. Güzel bir yere oturup konuşacağız dedik. Nejat da gelecek dedim. Gelmezsen ayıp olur.
Beğendin mi?
Aman Allah'ım, bu ne kadar güzel bir kupa. Çok beğendim.
Annem için aldık. Doğum günümde annem geliyor.
Ya.
Bana yazdığı son mektubu göstereyim mi sana?
Onu da sonra göster fıstıkım. Bizim şimdi toplantıya gitmemiz lazım.
Evet, oyalanmayalım istersen. Konuşulacak şeyler var gibi.
Tamam, fotoğrafları alıp geliyorum. Uslu uslu otur, tamam mı?
Gel bakayım sen buraya. Nereden aldın bu kupayı?